Baş inşallah. Baş inşallah. Baş. Ses seleme, ses çay her her her.
Bekir Bey'i davet ediyorum.
Selamünaleyküm. Şimdi doksan yıldır biraz önce arkadaşlarımız da ifade etti, bizi parça parça böldüler. Bugün o parçaların hepsini bir araya getireceğimiz gün geldi artık. Aslında o parçalanmaya çalışılan değerlerimizin hepsinin ortak olduğunu belki fark ettiğimiz o büyük güne geldi. Bir olmanın, diri olmanın günü geldi. Ama bugün birileri dikkat ederseniz bugün belki de en çekirdek örgütlenme olan, en temel örgütleme olan aşirete karşı şu an bir mücadele veriyorlar. A K P ve A K P'nin adaylarının bizzat sözlerinden biz aşiret falan tanımayız diyorlar. Doğru. Biz yıllardır zulme, baskıya, o anlamdaki o zulüm ağırlığına karşıydık. Ama biz hiçbir zaman aşiretlere karşı olmadık. Çünkü aşiretler toplumun en doğal örgütlenme modelidir. Ve şunu da söylüyoruz ki aşiretler bizim onurumuzdur. Mersaviler bizim onurumuzdur. Buradaki birlik ruhumuzun otuz bir Mart'ta daha da büyüyeceğine olan inancımla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ez we hemiya ji dil û can bi hesreta tifaqa herî mezin, bi hesreta aşitiyek bi rûmet, bi hesreta bi hesreta xwişk û biratiyê ez we ji dil û can silav dikim. Êvara we bi xêr be, civîna me bi xêr be, tifaqa me bi xêr be û tim û daîm be inşallah. Xêr û xweşî be, ser xêrê be.